Neden engel oluyorsun bana ya? Neden?
Ya Aslı ne yapsaydım? Pişman olacağım bir şey yapmana izin mi verseydim?
O ikisi o odada baş başalar. Bu nasıl bir his biliyor musun? Dayanamıyorum. Mahvoluyorum.
Aslı bak sakin ol. Duysunlar mı istiyorsun bizi?
Duysunlar ya, duysunlar. Herkes duysun. Ben artık içime bağırmaktan yoruldum. Sen nereden bileceksin ki?
Bilirim Aslı. Bilirim. İçinde fırtınalar kopar. Seni görsünler, duysunlar istersin. Ama en çok istediğin seni görmez, duymak dahi istemez. Bilirim.
Nefes alamıyorum Cemal. Yüreğim yanıyor, dayanamıyorum. Nasıl yapacağım böyle? Nasıl dayanacağım?
Ağla Aslı. Dök içini. Gözyaşıyla gönül arınır derlermiş. Doğrudur belki. Tutma kendini, ağla.